Esselamu Aleyküm, merhaba arkadaşlar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Arapça dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözümleyeceğiz. Daha önceden bir tane çözümlemiştik. Bu ikinci video arkadaşlar. Yine kanalımızda altıncı sınıf Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler ve Arapça dersiyle ilgili örnek yazılı sınav soruları çözümlerinde bulabilirsiniz. Yine Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek isteyenler için Elif Ba Cüzü derslerimizde bulabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi ilk soruyla başlayacağız arkadaşlar. Aşağıda verilen kelimeleri resimlerle eşleştiriniz. Şimdi resimlere bakalım. birde çay var, ikide kahve, üçte patates, dörtte zeytin, beşte sucuk, altıda pastırma, yedide bal var. Şimdi yukarıda da Arapça kelimeler var. Şimdi bunları doğru şekilde eşleştireceğiz. Öncelikle Ara Arapça kelimelerin Türkçelerini yazalım arkadaşlar. Şayun demek çay demek arkadaşlar. Pastırmatun pastırma demek. Aselun bal demek. Kahvetün kahve demek arkadaşlar. Sucukun yani sucuk demek. Zeytunun da zeytin demek arkadaşlar. Patate de patates demek. Şimdi bunları eşleştireceğiz arkadaşlar. Bir numarada çay vardı. Çay da arkadaşlar buydu. Yani bir numaraya bunu yazacağız arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde eşleştirebiliriz. ikide kahve var. Kahve de buydu arkadaşlar. Şu bu resimde gördüğümüz. Buraya da iki yazacağız. iki numara. Bunu bu şekilde eşleştirelim. üç numarada patates var. Patates de patataydı. Yani burası arkadaşlar. Buraya da üç yazalım. dört numarada dördüncü resimde zeytun yani zeytin. Zeytun demekti arkadaşlar. Zeytun da şuradaki ifademiz arkadaşlar. Buraya ise dört yazalım. beşte sucuk var. Sucuk da sucukun yani sucuk. Burası beş olacak. Pastırma ise pastırmatun yani buradaki resim olacak. Buraya ise altı yazacağız. Geriye bal kaldı arkadaşlar. Bal da aselun. Asel. Yani buraya da yedi yazacağız arkadaşlar. Bu şekilde eşleştirebilirsiniz. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen cümlelerin Arapçasını işaretleyiniz. Şimdi resmimize bakalım. Bir tane erkek çocuk var. Uykusundan uyandı. O erkek uykusundan uyandı. Şimdi bakalım ilk ifademize. İsteykaze min nevmihi yani o erkek erkek uykusundan uyandı. Aradığımız şey arkadaşlar budur. İsteykadet min nevmiha, o kız uykusundan uyandı arkadaşlar. Burada kız için kullanmış. Bak isteykadet ve şunlar kıza işaret. Burada hu da erkek zamiri de arkadaşlar. İsteykaze min nevhi uykusundan uyandı. Diğerine bakalım. Bir kız var okula gidiyor. Yani o kız okuluna gitti.
Zehebet ila medresetiha. Cevabımız arkadaşlar bu olacak. Zehebe ila medresetihi. O erkek arkadaşlar okuluna gitti. Ama buradaki ise bu zehebet'teki bu cezimli T ve bu H arkadaşlar kıza dönüyor arkadaşlar. O kız okuluna gitti. O kız okuluna gitti. Yani cevabımız ilk ifade olacak arkadaşlar. Şimdi diğer soruyla devam edeceğiz. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen kelimeleri örnekten yararlanarak verilen zamirlerle ve Türkçe karşılığıyla yazınız. Şimdi örneğe bakalım. Misal demek, örnek demek. Kalemun bir kalem. Huve erkek, yani o erkek. Bunu birleştireceğiz arkadaşlar. İsim tamlaması yapacağız. Yani izafet. Kalemu hu. Huve zamir arkadaşlar. Onun dediğimizde hu'ya dönüşür arkadaşlar. Şu zamirleri bilelim. Hu, hüma, hüm. Bu arkadaşlar gayip erkek için. Gayip erkek, yani arkasından konuştuğumuz bir erkek için zamirleri hatırlatalım. Sonra gaybi olduğunda, yani bir kız olduğunda arkasından konuştuğumuz bir kız için de H olur. Hu H'ye dönüşür. Yine hümalar ikisi de ortaktır arkadaşlar. Hüma burada ise arkadaşlar hünne olur. Bunu hatırlatalım. Şimdi muhatap dediğimiz yüz yüze konuştuğumuz bir erkek için de arkadaşlar K ile başlar. K. Eğer bu bir tane ise küma olur. Eğer üç ve daha fazla erkek için de küm olur. K, küma, küm şeklinde arkadaşlar. Eğer bu muhataba bir olursa, yani kız olursa arkadaşlar, yüz yüze konuştuğumuz bir kızsa karşımdaki, burada erkek için K idi. Bu ki olur arkadaşlar. Yine kümalar ortaktır ikisinde. Ki, küma, künne olur arkadaşlar burası. Bir de nefsi mütekellim dediğimiz erkek ve kız için aynı olan ben dediğimiz arkadaşlar, ben yani erkek ve kız için şu şekilde y olur. Biz dediğimizde ise na olur sonra arkadaşlar. Bu hu demek artık onun oluyor arkadaşlar. Onun. Hüma o ikisinin, hüm onların. He onun demek arkadaşlar. Bu kız için. Hüma o iki kız için, onun için. Hünne üç ve daha fazla K senin demek. Senin, senin demek. Küma iki, e, siz ikinizin, küm de sizlerin, sizler. Ki yine sen demek ama kız için arkadaşlar. Küma iki tane kız için, künne üç ve daha kız için. Yi ve na ise arkadaşlar Bir ya da ne, ne fark etmez, burası sonu şey. Bunlar arkadaşlar ben için, bu ise biz için. Bunu hatırlatalım arkadaşlar. Bu tablo burada dursun. Şimdi burada ilk örneğimizde kalemün hüve demiş. Yani kalemü hu olacak. Burada erkek olduğu için arkadaşlar hüve hu olmuştur. Kalemü hu. Burada baktığımızda kız olduğu için yani kalemün hiye geldiğinde kalemü he geldi. Buradaki he geldi arkadaşlar. Onun kalemi oldu. Bir kız için arkadaşlar. Bu kız için onun kalemi. Şimdi kalemün ente yani senin kalemin diyeceğiz. Kalemü ke. Bu erkek için arkadaşlar. K gelmiş. Bakın burada K'yi bulacak, görüyorsunuz. Burada yine kız için gelmiş. Kalemü ki. Senin kalemin olduğunda arkadaşlar enti. Ki olmuş bu kız için. Bu tabloyu bilirseniz hepsini yaparsınız arkadaşlar. Kelimeler, şeyler, zamirler değişse bile. Kalemun ene demiş. Ene ben demek. Kalem de kalem. Benim kalemim dediğinde kalemi. Bakın burada arkadaşlar bu y gelmiş. Şimdi buna göre yapacağız. Kitabun ve huve. Kitap ve o. Yani bunu birleştireceğiz arkadaşlar. Onun kitabı olacak. Ne gelecek sonra? Huve ekleyeceğiz sadece arkadaşlar bu kitabının sonuna. Kitabuhu olacak. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Kitabuhu. Yani ne oldu? Onun onun kitabı oldu arkadaşlar. Bu erkek için. Şimdi burada kız için bakın. Hiye kız arkadaşlar. Buradaki hiye'nin karşılığı h'ye geçecek. Yani kitabun hiye kitabı he olacak. Yani onun kitabı. Kitabı he. Kitabı he onun kitabı ama bu arkadaşlar kız için. Onun kitabı bir kız için kullanıyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kitabun ve ente. Yani burada arkadaşlar ente sen demektir erkek. Ente görürsünüz arkadaşlar. Bunun zamiri de K'dir arkadaşlar. Burada zaten işaret etmiştik. Kitabı K olacak arkadaşlar. Bu da senin kitabın olacak arkadaşlar. Senin kitabın. Bu erkek için arkadaşlar. Şimdi burada da enti kız için de arkadaşlar. Burada zaten öncekte de bak aynı enti kız olduğunda ki geliyor arkadaşlar. Bu kalem ki gibi olduğu gibi kitabı ki olacak. Yani kitabı ki, yani senin kitabın demek arkadaşlar. Kitabı ki senin kitabın demek arkadaşlar. Bu kız için. Parantezinde yazıyorum kız için. Şimdi kitabın ene benim kitabım diyeceğiz. Kitabi olacak arkadaşlar bu. Kitabi. Bu da arkadaşlar benim kitabım. Bunda Cinsiyet yok arkadaşlar. Durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu isterseniz not alabilirsiniz. Bu zamirlerin çekimini özellikle arkadaşlar. Not almanız faydalı olur. Bunları zaten derste görmüştürsünüz ama yine de not alabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar diğer soruyla. Beşinci soru. Aşağıda verilen cümleyi Arapça olarak yeniden yazınız. Ben yazmayacağım arkadaşlar. Sadece görün. Sadece Türkçesini vereyim, anlamını vereyim. El futur kahvaltı demek arkadaşlar. Kahvaltı demek. Fi içinde demek. D dağ, cebel dağ demek. Bolu, Bolu. Bolu Dağı'nda kahvaltı demek arkadaşlar bu. Bolu Dağı'nda kahvaltı. Ben yazmayacağım aynısını. Zaten var burada. Ee, sadece Türkçesini veriyorum. Belki hocanız Türkçesini de isteyebilir. Aşağıdaki Arapça ifadeleri Türkçe çevirin de diyebilir. Bilemiyoruz arkadaşlar bunu. El eb baba demek arkadaşlar. El üm de anne demek. Baba diyor ki el cevu hava latifun güzeldir cidden hüne. Burada hava gerçekten güzeldir arkadaşlar. Burada hava gerçekten güzeldir. Gerçekten güzeldir, hoştur arkadaşlar. Güzeldir, hoştur. Anne diyor ki neam. Evet. Kezalike vel me'kulati lezzetun. Kezalike aynı e, le, yemekleri lezzetli olduğu gibi diyor. Kezalike ke gibi. Zalike el me'kulat yemekler lezzetun. Yiyecekler yemekleri lezzetli olduğu gibi diyor. Yemekleri yemekleri de lezzetlidir aynı diyor. Yemekleri de lezzetlidir. Aynı şekilde evet. Aynı şekilde yemekleri de lezzetlidir. Aynı şekilde yemekleri de lezzetlidir gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer soru arkadaşlar devam ediyoruz. Aşağıda verilen cümleleri örnekte verilen kavramları kullanarak yerinden yazınız. Misal örnek demek. Ene uridu el cübn. Ben peynir istiyorum arkadaşlar. Bunun Türkçesi şöyle. Ben peynir istiyorum. Şimdi parantez içinde ne vermiş arkadaşlar? Zeytin. Şimdi bu örnekte de ne yaptık arkadaşlar? Bu sadece şurası değişecek arkadaşlar. Şu kelime çıkacak. Kalıbımız aynı. Ene uridu bu ifade aynı olacak. Sadece şurası değişecek. Burada parantez içinde zeytin dediği için buraya zeytin alacağız arkadaşlar. Kalıbımız aynı. Ene uridu zeytun. Şimdi burada da asel demiş. Şimdi burada yazdığımızda da arkadaşlar asel yazacağız. Ene uridu asel yazacağız. Bu zeytin çıkacak arkadaşlar. Kalıbımız aynı olacak şu şekilde. Ene uridu uridu. Burada zeytin yerine ne yazacağız arkadaşlar? El asel yazacağız arkadaşlar. Yani bal istiyormuş arkadaşlar. Ben bal istiyorum diyeceğiz. Ene uridu el asel. Şimdi bu aseli sileceğiz. Sonra ne yazacağız arkadaşlar? Murabba yazacakmışız buraya parantezine. Kalıbımız aynı arkadaşlar. Bakınız. Ene uridu istiyorum. Asel yerine ne yazacağız arkadaşlar? El murabba, yani el murabba demek reçel demek arkadaşlar.
El murabba olacak. Şimdi burada ise hubs, murabbayı sileceğiz. Buraya arkadaşlar el hubs yazacağız. Ene. Kalıbımız aynı, bakıyorsunuz arkadaşlar, hiçbir şey değişmiyor. Sadece buradaki şu kelimeler değişiyor arkadaşlar çapraz olarak. El uridu el hubse, yani hubse de ekmektir arkadaşlar. Ene uridu el hubse, ben de ekmek istiyorum olacak arkadaşlar. Bu şekilde yazacağız. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz videoyu. Evet, şimdi test sorularına geçiyoruz arkadaşlar. Verilen test sorularının doğru cevabını işaretleyiniz. Kahvaltının Arapçası nedir? A. E, Üşaun, B. Futur, C. Gadaun, D. Mağribun. Kahvaltının Arapçası arkadaşlar futurun, kahvaltı demek. El futur da olur. Futurun kahvaltı. Yani B şıkkı. iki. Cübnün nedir? A. Peynir, B. Bal, C. Reçel, D. Ekmek. Cübnün demek arkadaşlar peynir demek. Bal asal de, reçel murabba, ekmekse hopsündü. Ekmeğin Arapçası nedir arkadaşlar? A. Halip. Halip süt demek arkadaşlar. Bu süt demek. Hubzün, B'deki hubzün ekmek demek arkadaşlar. Murabba, reçel. Gıştetün ya da gaştetün arkadaşlar kaymak demek. Bunu da bilin arkadaşlar. Cevabımız burada ekmeğin Arapçası hubzün olacak arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Alametül istifham nedir? Alamet zaten Türkçe'de gelmiş. Alamet, işaret demek arkadaşlar. İşaret. İstifham da soru demek arkadaşlar. Yani soru işareti. A nokta B virgül C ünlem D soru işareti. Alametül istifham soru işareti demek. beş. Aşağıdaki şıklardan hangisi yanlıştır? Sen müzekker ente. Bu doğrudur arkadaşlar. O müennes yani hiye. Bu da doğrudur. Huve ben demiş. Hayır arkadaşlar. Huve o erkek demekti arkadaşlar. Ben neydi? Eneydi arkadaşlar. Bu yanlış. Enti müennes için yani kız için sen demekti. Bu da doğru arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz. Verilen cümlelerin anlamını müzekker ve müennes olmasına dikkat ederek yazınız. Şimdi burada tenavele yapmak demek. El fetur kahvaltı yapmak. Yani o erkek parantezinde o erkek kahvaltı yaptı olacak cümle. Kahvaltı yaptı. Kahvaltı yedi. Şimdi diğerine bakalım. Gaselet yıkamak. Veçhihe yüzünü. H de kız olduğu için o kız yüzünü yıkadı diyeceğiz arkadaşlar. Yüzünü yıkadı. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sekizinci soruya devam edeceğiz. sekizinci soru. Aşağıda verilen fotoğrafların Arapça karşılığını örnekte olduğu gibi işaretleyiniz. Şimdi burada arkadaşlar birinci resimde tereyağı var görüyorsunuz.
Tereyağı. Bunun Arapçası zübdetün. Bu işaretlenmiş. Şimdi burada ekmeği görüyoruz arkadaşlar. Ekmek. Bunun Arapçasını bulacağız. Beylatun yumurta demek. Hubsün ekmek. B'deki hubsün arkadaşlar. Zeytunun da zeytin demekti. Burada arkadaşlar yumurtayı görüyoruz. Bir yumurta var. Yumurta beylatun yani yumurta demek. Halip süt demek arkadaşlar. Zeytunun da zeytin demek. Şimdi burada bir reçel görüyoruz arkadaşlar. Çilek reçeli. Reçel olan ifadeyi bulacağız arkadaşlar. Şayun çay demek. Murabba reçel. Aradığımız şey arkadaşlar buradaki olacak. Cübrün de peynir arkadaşlar. Bu şekilde olacaktır. Evet, dokuzuncu ve son sorumuz. Verilen cümleyi örnekten yararlanarak yeniden yazınız. Misal örnek demek. İsteykaze uyandı. Mübekkiran. O erkek erkek, erkek erken uyandı. Şimdi bu cümlemiz hüveye göre yani gayip bir erkeğe göre yazılmış. Şimdi isteykattu ben uyandım. Şuradaki tü bene geliyor arkadaşlar. Ben oluyor. Mübekkiran ben erken uyandım. Burada cinsiyet yok arkadaşlar. Erken uyandım. Yani ben şekline çevireceğiz. Bene çevireceğiz zamiri. Tenavele el futur. O erkek kahvaltısını yaptı arkadaşlar. O erkek kahvaltı yaptı. Şimdi diyeceğiz ki ben kahvaltı yaptım diyeceğiz. O erkek kahvaltı yaptı. Şimdi tenavele ne olacak? Tenaveltü olacak arkadaşlar. Tenaveltü yazacağız. Tenaveltü. Tenaveltü ben yaptım oldu arkadaşlar. Şimdi el futur değişmeyecek yine. Çünkü bu mef'ul konumunda olacak. El futura ben kahvaltımı yaptım olacak arkadaşlar. El futura. Sadece burada arkadaşlar şu zamir değişti bak. Teneveltü. Burada da son şeyi cezimli gelmiş ve sonda ötüreli gelmişti. Tenaveltü oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da anlamadığınız noktaları yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Başarılar dilerim hepinize.